Hepinize yeniden merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Scope diye uygulamam var. Onun üstüne tıklıyorum. Şöyle Unity falan diyor yani. Bunu atlayın. Tamam, yükleniyor. Şöyle başlıyor diyoruz. Tamam. Başlatmak için de kendi dokunun. Dokundum şöyle. Mesela size Samanyolu galaksisini göstersem şaşırır mısınız? Gerçekten bu bir galaksi. Size şu an canlı canlı galaksimizi gösteriyorum. Mutluysanız bu videoyu beğenin. Şöyle. Vay be, bembeyaz bir yıldız. Sarı beyaz süper dev diye biliniyormuş. Şöyle reklamları atlayın. Vallahi güzel yani. Bu buradaki güneş sisteminin yıldızı. Şunu üstüne incele, ziyaret diyorum. Şöyle geliyoruz ziyaretine. Yanında sanki bir yıldız durun. Bir yıldız daha var sanki yanında. Ben yanlış mı gördüm? Bence yanında bir yıldız daha var gibi görünüyor. Neyse diyorum. Arkadaşlar. Bu sefer de Satürn'e gidelim. Lan bu Satürn niye böyle eğik duruyor? Vallahi arkadaşlar bilmiyorum neden böyle eğik. Acaba bunun geneli mi eğik? Yani şöyle yapsam gezegen düşecek gibi görünüyor. O şey yani. Güneş sistemine gidelim. Tabii ben güneş sistemindeki bütün gezegenleri biliyorum. Satürn, Uranüs, Neptün, Dünya, Mars, Jüpiter ve Merkür. Öyle yani. Satürn incele dediğim zaman Güneşi mi ziyaret edeceğim yani? Görüşürüz arkadaşlar.